Başladı mı? Evet, bugün köfte var arkadaşlar. Köfte. Mis gibi köfte. Kral kral. Getir. Yoğurt. Bu da ilacımız. Yeşillik, mercimek çorbası. Bendeniz. Köftemiz bizim çok meşhurdur. Yani bu bölge işte Adıyaman'da meşhurdur, burada, Diyarbakır'da, Antep'te hepsi yapar ama herkes bunu sahiplenir. Ama ben de inanırım ki en iyisini Urfa yapar. Niye diyeceksiniz? Niyesi ben de bilmiyorum. Niyesi şöyle. Bunun bulguru özeldir. Esmerdir. Ondan sonra bu ta İbrahim Aleyhisselam zamanından beri, Hazreti İbrahim zamanından beri. İşte burada ateş olmuş, memnun olmuş. Ateşte hiçbir şey olmayacak. Böyle bir yasaklama olmuş iddialara göre. O zamanki insana kalkmışlar işte ateşsiz vesaire bir şekilde bir köfte yapmışlar. Bu normal etsizdir. Bunun etli olan da bizim bildiğimiz eti döverler. Tokmakla siyah taşın üzerinde, onun taşları vardı. Siyah taşın üzerinde döverler, döverler, iyice döverler. Ondan sonra simitle beraber yoğururlar. Bunun salçası aynı şekilde çok çok özeldir. Yani geçen videosunu yaptık. Çok muhteşem. Zaten bunun salçası başlı başına bir kavurma gibi. Bu salça işte bizim bu sıcak bölgelerde olur. Yani bu güneş vesaire bu o şekilde yani kıvamına geliyor. Yani batı tarafında bu mesela duramaz. Mümkün değil. Ondan sonra pul biberi aynı şekilde. Çok eskilerden belki halen de öyledir. Köyde mesela bizim bu Urfa çevre köy, bütün köylerde hemen hemen herkes bunu yapar. Her evde kuş beslenirdi. Kuş. Misafir geldiği zaman o kuş hemen kesilir. O kuşun etiyle köfte yoğururlardı. Yani hemen hazır. Öyle fazla yemek çeşidi de yoktur o zamanlar. Bir işte bu dövme çorbası dediğimiz bir köfte olsun. Bunlar hep hazırdır hemen. 2 dakikada hazırlanır. Hazır yani ama Adıyaman köftesi mesela o etsizdir. Diyarbakır etli yapar. Diyarbakır de hoştur. Çok süperdir. Antep adamlar patates yoğuruyor. Patates, bildiğimiz patatesi köftenin içine koyuyor. O şekilde yapıyor. Ceviz koyuyorlar. Ne bileyim karıştırıyorlar. O da diyor ki ben çok hoş diyor. O da sahipleniyor. Onun da ayrı yeri ayrı. Ama hiçbirisi bizim bu Urfa köftesi gibi olamaz. Yani Urfa köftesini yiyen öbürlerine yani pek şey etmez. Öyle söyleyeyim. Yoğurdumuz yine çok süper. Köy yoğurdu. Yani bu sefer iyi denk geldi. Her zaman böyle iyi denk gelmiyor. Bakkaldan aldım. Köyden almadım. Bakkal da köyden getiriyor yani burada. Fabrikadan falan değil. Hemen tadına bakalım.
Sayın arkadaşlarım, sayın izleyicilerim, abone olmayı unutmuyorsunuz, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Şöyle bismillah. Limon elma gibi. Sanki elma sıkıyor. Ama dakika bir saniye emir işinden dakika gel. Hındık mı? Hakikaten çok çok muhteşem. Felaket, dehşet. Yani böyle köfte daha bunun daha daha lezzetli olanı var. Hele köyde o etli köfte odalarda misafir falan geldi mi etli yaparlar. Ya lokum lokum. Ayran hakikaten çok süper, çok güzel. Yani iyi çıktı şansımıza. Bugünlük bu kadar. Bay bay.